Şimdi muhterem cemaat, çok önemli bir şey söyleyeceğim. Bak şu kelimeden ne olursa olsun kaçının. Çok duymaya başladım bu kelimeyi. Bir şey oluyor, adam şükredecek. Şükredeceği esnada mesela bir şey yapıyor, çalışıyor, olmuyor, olmuyor, sonunda oluyor. Bir, bir şey tamir ediyor diyelim. Diyor hele şükür oldu diyor. Hele şükür oldu diyor. Hel kimin ismi? Bir putun ismi. Hele şükür dediğin zaman puta şükürler olsun diyorsun. Yani puta şükretmiş oluyorsun. Bunu bize kim? Bizim içimize dışarıdan insan dışarıdakiler koydu. Hele şükür nedir ya? Allah'a şükür. Elhamdülillah. Bir şey yaptığın zaman sen hele şükür dediğin zaman otomatikmen sen puta teşekkür etmiş oluyorsun. Şu an bunu biliyoruz. Bunu da duyduğumuz zaman etrafımızda yanlış olduğunda insanlara, Müslümanlara aktaralım. Allahu Teala Azimüşşan sizlerden razı olsun. Bütün hastalarımıza da bu zor günlerde Allahu Teala acil şifalar ihsan eylesin. Yakınlarına da sabrı cemil ihsan eylesin. Geçmişlerimizin ruhu için, vatanımızın, milletimizin sağlık, sıhhat, afiyet ve selameti için, şehitlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.